Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sana ne be, git başımdan zille. Aa!
Şşt, buraya bak. Fotoğraf çekileceğiz. Instagram'da paylaşacağım. Gülümse. Seviyormuş gibi bak. Tamam, dön önüne. Bu arada bu fotoğrafı Instagram'a atıyorum. Hemen yorum yapıyorsun. Dünyam, aşkım, bebeğim, bir tanem, her şeyim yazıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
3-4 tane de kalp atıyorsun. Bir 4-5 tane de gül atıyorsun.
Tamam Betül.
Tamam mı?
Tamam.
Dünyam ve ömrüm yazmayı da unutmuyorsun.
Tamam.
Tamam. Bu arada fotoğraf çekildik diye de her şeyi unuttum sanma. Hepsi bir bir eve gidince konuşulacak. Her şeyin hesabını sorulacak.
Sizin sorunuz çok zor. Şimdiye kadar yaptığınız en salakça şey neydi?
Bu programa katılmak.
Hocam evlenmek üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp onun ablasıyla evlenmek nasıl olur acaba? Doğru mu?
Güzel değil, çirkin olur o. Çirkin olur.
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil ulan. Kırıldı lan.
Sübhaneke, sümbülteke, ananeke, babandeke.
Al beni çikolata, bisküvi, karamel uyumu.
Al beni lan! Al beni lan! Al beni! Hoca isteyeyim, gel beni al! Gel beni al Allah'ını seversen!
Beyefendi siz de vereceksiniz.
Beyefendi mi? Senin babandır beyefendi. Karşında ayı var, ayı.
Sen salak mısın? <laughs> Komik mi bu? Ha?
Sen ne istiyorsun? Nasıl bir şey istiyorsun?
Aşık olacağım insan istiyorum.
Onu çok beklersin valla, ben sana söyleyeyim.
Evet arkadaşım, geliyorsun. İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta, yapış eline.
Osman abi nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Nasip de varsa bu kadar.
Kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Daşşayla çükü. Bir de böbreği. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi. Daşşak kebabı yemedilerse yaşamadılar demektir. Hele yanında da bir soğan, piyaz. Harika dostum. Mutlaka ölmeden önce daşşağı yiyin.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Einstein atomu buluyor. Edison telefonu buluyor. Einstein gizlice telefonun içine atomu koyuyor.
Telefon patlıyor atom bombası olunca. Einstein de Edison'un fikrini çalıp telefonu diyor ben çıkardım. Bu yazar.
Kurban olayım sana ey nazlı hilal.
En hasta sana kurban olayım. Oğlum gülüyorlar ya.
Nasıl sınavınız?
Attım hafızaya. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Beyin bedava.
Yani içimden gelerek gülme ihtiyacı duydum ve güldüm.
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Ben de babaları gelsin. Bak 2,5 milyondur gidere gider çat çat.
Güvenliği çağırır.
Bruh, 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 bruh.
Şimdi videodayız. Kar var ha. Burası neresi? Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne.
Zengin oldum. Sonunda.
Söylediğin en büyük yalanı söyler misin bana?
Çok güzelsin. Sanırım buydu. Söylediğim en büyük yalan.
Bana çok güzelsin dedi ve sanırım buydu söylediğim en Benden dayak yersin, haberin
Teşekkür ederim.
Babaanne.
He.
Ben hamileyim.
Gözün aydın, kim koydu?
Kim küstürdü lan buna? Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler!
Gülümse çekiyorum.
Çekme ananı bacını çekme. O karıyı koyayım çekme.
Gülümse çekiyorum.
Bak git yok. Bak git. Çekme beni.
Arkanda birinin olması sana bir destek oldu. Tabii, o yüzden sen de.
Arkamda aslında arkamda da değillerdi.
Ama
yani ben daha taşaklıyım, onu söyleyeyim.
200 lira Türk parası var mı? 200 lira Türk topla şimdi. 100 lira kağıt para var mı?
Var 300.
50 lira kağıt para var mı?
350.
20 lira kağıt para var.
70.
10 lira var mı?
380.
5 lira var mı?
385.
1 lira var mı?
Var.
50 kuruş var mı?
386.
10 kuruş.
386 lira 10 kuruş.
Hepsini koy, bir 100 euro almıyor. Hadi iyi akşamlar.
Peki neden kaçtınız polisten?
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem. Terk edecektin madem. Marem marem marem. Yanakların sanki badem. Marem!
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Müşteri geliyor, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz.
What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum orada soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya. Sokarım ya. Ayı gibi giriyorsunuz lan. Girmeyin hanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha.
Evleneceğim. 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 Vermezlerse kaçacağım.
Ya sen geri zekalı mısın?
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür çiçektir.
Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.
Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Dayak yemeyi severim. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En uyuz olduğum şey tek sigaramın istenmesi. Samsun 216 ve parlamenti severim. Babamın bir atasözü vardır. Sağlığınız için yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. En sevdiğim komedyen Yeni Mahalle'de Michael. Benim adım Cafer. Alayınıza gider. Korkun benden.
Senden mi Cafer?
Evet, benden.
Sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle, o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın.
Türkiye hangi kıta üzerinde?
Türkiye üzerinde geçiyor.
Türkiye üzerinde.
Ne kadar komik.
Evet. Peki hani kıta olarak Asya, Avrupa, Afrika, Amerika hangi kıta Amerika kıtası üzerinde.
Amerika kıtası üzerinde.
Yok amına.
Erkek arkadaşın var mı? Yok. Yok mu?
Ezik.
Senin var mı?
Benim de yok.
Kızdı baya.
Kızmadı anneciğim, şaka yapıyor tatlım.
Tamam, kızma.
Hı.
Seviyorsun sen değil mi Ege'yi?
Sevmiyorum. Aa, ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum.
Seviyor, seviyor, şaka yapıyor.
Tamam. Şaka yapmıyorum. Sevmiyorum. Neden ben sevmiyorum?
Sen aç bakalım hadi, keçilere gideceğiz biz. Sen.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım. Yani
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
Söylüyorum. Tamam yaprak. Ben seni sevdiğim için diyorum ki yani benim yüzümden.
Okulumuzdaki yabancı öğrencilere merhaba demeyi öğretiyorum. Say merhaba.
Ananı sikeyim.
Bizim için bir kere olsun güler misiniz?
Gülmem abi.
Her şeye rağmen.
Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Ben Anadolu'yum. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'ndan pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım.
Malatya'nın kayısısı.
Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin.
Çok şükür.
Ben Erzincan'da Terzi Baba'yım.
Malatya'da
işte benim, ben.
Hello.
Hello.
How are you?
Okay.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Ben de bir soru sorayım size. Şimdi at, inek, koyun. Üçünün yediği ot. Boku farklı. Neden? Hadi yorumlarda cevabı alayım bakayım.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İttina sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar.
Salladığın gibi geldi be.
Hayır.
Allah bu kadar kanka.
Sakura kadar buraya, sakura kadar. Sakura kadar buraya.
Bir şarkı besteledim. Ya söylesene. Selamun aleyküm, hayırlı işler. İzmir kızları Nazlı Cilve.
Silemezsin, sileme, öyle bir şey yok.
Ya Alici!
Öyle bir şey yok.
Ya patron ya.
Öyle bir şey yok.
Sinirden sıçacağım şimdi buraya ha.
Necmi. Oğlum kalk, sahur vakti geldi oğlum. Şş. Hadi kalk bak. Necmi. Bak buraya köpekle beraber yatmışsın, hadi kalk. Sahur vakti geldi, ezan okunacak, hadi oğlum. Kalk hadi kalk. Şş. Necmi. Necmi.
Etrafta kız kesiyorlar bir saattir. Hi.
How are you?
How you doing?
Hi.
Nice car but no girls. Why?
Why? We are gay, homosexual, sorry.
Evet, gördüğünüz gibi.
And you, two men, but not
Yeah, but we are normals.
Normal gay.
Normal gays. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
Neymiş? Aşk bir simidi paylaşmakmış. Aşk değil oğlum o. Fukaralık, açlık, açlık.
Sakallarım varken kendimi Şahin gibi hissediyorum. Sakallarımı kestikten sonra da kendimi tüysüz tavuk gibi hissediyorum.
Sana inanamıyorum. Kim o?
Aşkım yemin ederim sarhoştum sen sandın.
Tamam, inandım.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Hı hı. İnandım, inandım, inandım.
Taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Aşkını aşkıma ekle, beni ahırda bekle. Aşkımızı süsleyelim iki çuval tezekle yani.
Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz.
Yüreğimin içinde yeri yeri.
Arkadaşlar, her yerde göremeyeceğiniz eğitici öğretici bir videomuz olacak. Bu kodumun maskesini böyle değil, böyle değil, böyle takacaksınız kardeşim. Ağızla burun kapalı olan koyun. Bugünü bulmayın yavşaklar.
Bana bak, ikidir rüyalarımda beni aldattığını görüyorum. Eğer bir daha görürsem gerçekten çok kötü olur bu sefer.
Ben ne yaptım ya? Ya rüya gördüysen benim suçum ne ya? Uyuma o zaman. Aşkım bir daha olmaz ya. Ya aşkım yemin ederim bir daha yapmayacağım ya.
Çıkamıyor musun dışarı?
Hadi git ekmek al.
<laughs> Hadi gidiyorum ben ekmek alma. Allah kahretsin.